Coin Akademi kanalına hoş geldiniz değerli arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte kripto paralarda yaşanan son gelişmeleri birlikte inceliyor olacağız. Ee, onun sonrasında biliyorsunuz geçtiğimiz günlerde iki kişiye yirmi beş yirmi beş toplam elli dolar değerinde ödül göndereceğimi söylemiştim. Videonun ilerleyen dakikalarında kazanan arkadaşları ve yedek arkadaşları açıklayacağız. Dikkatli izlemeyi unutmayın. Dilerseniz ilk olarak Bitcoin tarafında analiz ile başlayalım. Şimdi dünkü videodan sonra yirmi bin yedi yüz hedefi nokta atışı bir şekilde gerçekleşti arkadaşlar. Belirli seviyeler bunlar, e, falcı gibi bir şeyler tahmin etmiyoruz. E, belirli seviyeler kırıldığı zaman yirmi yedi bin yedi yüz desteğiyle yürüyeceğini dün konuştuk. E, bu bölge geldi. Bitcoin buradan alıcıyla karşılaştı arkadaşlar. E, Nasdaq tarafı e, düşüş yapmasına rağmen, yani Nasdaq tarafında bugün bir düşüşten söz ediyoruz. on üç bin yirmi iki destek bölgesine kadar. E, fakat Bitcoin tarafı güzel bir şekilde desteğini aldı. Burada çizili olan trendin ne kadar güzel bir şekilde çalıştığını göz, görüyorsunuz zaten siz de. Bu trend kırıldığı takdirde şöyle bir otuz binler test ediliyor, hareket geliyor. E, aşağı yönlü kırıldı. Şimdi de bu sefer bu trend direnç bölgesinde. Şimdi Bitcoin oldukça sert bir bölgede arkadaşlar. Bunun sebebi e, baktığınız zaman siz de net bir şekilde göreceksiniz. Yaklaştırıyorum. yirmi sekiz bin altı yüz direnci, M A elli, M A yüz, M A yirmi, M A iki yüz hepsi buraya e, kümelenmiş durumda. Bunların hepsi bizim için bir direnç. E, bunun dışında bir de buradaki trend var arkadaşlar. Yani Bitcoin şu anda ciddi bir dirençle karşı karşıya. Bu direncin kırılımı bize pozitif etkiler yaratacaktır. E, fakat buradan red yemesi de oldukça muhtemel. Bu sebeple dikkatli olun. Çok güçlü bir şekilde, hani normalde e, sürekli bu tarz hareketler gelmez. Hani bu kadar direnç üst üste birleşmez aynı seviyede. Şu anda gördüğümüz tabloda yirmi sekiz bin altı yüz kırk bölgesine bir sürü direnç kümelenmiş durumda. Bu sebeple bu bölgenin aşılması zor olacaktır arkadaşlar. Burayı takip edelim. E, yirmi yedi bin yedi yüz bölgesi destek görevi gördü bizim için. yirmi sekiz bin altı yüze zaten yürümüşüz. Burada konuşulacak pek bir şey yok. E, yirmi yedi bin yedi yüzün aşağı bölgeye kırılmaması gerekiyor arkadaşlar. E, şimdi geçelim asıl önemli noktaya. Asıl önemli nokta ne? Yarın biliyorsunuz yirmi bir sıfır sıfırda F E D tarafı faiz kararını açıklayacak. Bundan takriben yarım saat sonra da arkadaşlar e, Powell Başkan konuşma gerçekleştirecek, bir şeyler söyleyecek. Genelde e, açıklanan faiz kara-, kararı en önemlisi ama Powell'in konuşmaları da oldukça önemli. İkisini de takip edeceğiz. Yarın yirmi bir sıfır sıfıra saatlerinizi ayarlayıp bildirimleri açın, kanalda abone olun. yirmi bir sıfır sıfırda canlı yayına gireceğiz. Hatta bir beş on dakika öncesinden gireriz. E, ilk geldiği düştüğü anda verileri birlikte gözlemleyeceğiz. E, bu sefer yan ekranımı açacağım yayını. Çünkü geçtiğimiz günlerde bir telif geldi. E, yani direkt F E D tarafından, F E D YouTube kanalı tarafından. Bu sebeple yan tarafa açacağız, birlikte konuşacağız. Gelen verileri değerlendireceğiz. O sebeple yarın yirmi bir sıfır sıfır son derece önemli.
E, hemen şuradan e, beklentiyi de görelim. yetmiş sekiz nokta dokuz burada Investing tarafında açıklanan beklenti yirmi beş e, puanlık, baz puanlık bir artış arkadaşlar. yetmiş sekiz nokta dokuz oranında bekleniyor piyasadan. yüzde yirmi bir oranında da sabit tutulması bekleniyor. E, Investing tarafında böyle. C M E, e, bir başka farklı kuruluşta biliyorsunuz bu oranlar yüzde doksan ikiye yüzde yedi gibi uçuk rakamlardı. Ben bu tarafta Investing'e oran konusunda daha çok güveniyorum. E, buradaki yirmi bir oranında Fed'in faizleri sabit tutması bence hala daha güçlü bir olasılık arkadaşlar. Pek çok kişi içinde bulunduğumuz işte enflasyonun tekrardan baş göstermesi, verilerin güçsüz gelmesi, şirketlerin hala büyümeye devam ediyor olması, e, yani kazanç raporlarını güzel açıklaması bizi Fed'in tekrar bir yirmi beş puanlık artışa gidebileceği konusunda uyarıyordu. Fakat atlanmaması gereken bir nokta var arkadaşlar, banka krizi. Şimdi bu banka krizi öyle e, hafife alınacak e, ya da Fed'in ısrarla agresif bir şekilde faiz artırmaya devam edebileceği kadar küçük ölçekte bir şey değil. E, J P Morgan evet bir tane batan bankayı satın aldı fakat diğer batan bankalar ne oldu? Birisini bazen e, diğer bankalar yutuyorlar, sa- satın alıyorlar fakat bazıları da hiç satın alınmıyor ve e, mevduatlar da ödenmiyor çoğunlukla kullanıcılar Amerika tarafında. Bu büyük bir sıkıntı arkadaşlar. Önümüzdeki günlerde kesinlikle buraya bir müdahale gelecek. Amerika tarafından bu olaya, bu banka krizine bir el atılacak. Bunu Fed yapabilir. Mesela Powell konuşmasında buna e, bir şey söyleyebilir. Buna değinebilir. Buna lütfen dikkat edin. E, bankalardaki olumlu şeyler bizi kriptoda olumsuz etkiliyor şu anda içinde bulunduğumuz süreçte. E, ama genel gidişat, orta vadedeki gidişat açısından bankaların düzgün durması gerekiyor. Herhangi bir küresel krize yol açmaması gerekiyor ki e, piyasalar düzgün ilerlesin arkadaşlar. Ama genel itibariyle bankalardan çıkan para hisse senetleri ve kriptoya güzel bir rally yaşattı. E, bu devam edecek mi? Muhtemelen etmeyecek. Bir noktada el atacaklar arkadaşlar. Önümüzdeki günlerde muhakkak bununla ilgili bir haber düşecek. O yüzden benim tavsiyem fazla risk almayın. Özellikle bu e, önümüzde bulunduğumuz haftalar içerisinde şu e, ortalık karışık, Fed faizi falan açıklasın, tamam, trade fırsatları sunar bize. E, ben mesela son e, iki haftadır full e, hisse senetleri tarafında işlem yapıyorum. Onları da e, Discord grubundan ara sıra paylaşıyorum ya da Twitter'dan. E, fakat Bitcoin'e bayağıdır dokunmuyorum. Bunun sebebi yeterli hacim olmaması. Elbet ki yeterli hacimi toplarsa şu Fed'den sonra e, tekrar işlemlerimize Bitcoin üzerinde döneceğiz. E, onun dışında altcoin'lerle ilgili bir video yayınladım. Altcoin topluyorum arkadaşlar. Fena topluyorum hem de. E, bildirimler kısmında burada kartlar kısmına koyacağım. Oradan tıklayın. Son yüklenen altcoin videosunu izleyin. Birkaç tane sizin zaten sık benden duyduğunuz altcoin var. Birkaç tane de yeni, e, daha önce hiç konuşmadığım altcoin'ler var. E, bunları da e, sizlerle paylaştım. Oradaki videoyu izlemeyi unutmayın. E, bu süreci olabildiğince en faydalı şekilde değerlendirmeye çalışıyorum. İçinde bulunduğumuz bir kriz ortamı, bir banka krizi ortamı, piyasa e, belirsiz. Bunu riski en aza düşürerek ancak e, atlatabiliriz arkadaşlar. Yüksek risk alınacak zaman değil şu anda piyasada.
E, Bitcoin'deki seviyelere dikkat çektim. yirmi yedi bin yedi yüzü kesinlikle tutmamız gerekiyor arkadaşlar. Yani e, evet, kötü bir haber de verdim bugün sizlere. Burada bir sürü direnç bölgesi üst üste binmiş ve yirmi sekiz bin altı yüz oldukça güçlü bir satış bölgesi oluşturacak. E, ama hala daha en azından yirmi yedi bin yedi yüz ile yirmi sekiz arasındaki şu bölgede kalmamız e, bizim için iyi olacaktır önümüzdeki günler için. E, hedef tahmini veremiyorum burada size çünkü Bitcoin'den şu anda hedef tahmini verebilecek net bir veri alamadım. Bunun dışında M A C D tarafı yavaştan pozitife dönmeye başlıyor arkadaşlar. Yani önümüzdeki günlerde e, yukarı yönlü tekrar bir alım hareketiyle karşılaşma şansımız var e, Bitcoin için. Bence bir sonraki Bitcoin yükselişi altcoin'ler için faydalı olacak arkadaşlar. Çünkü dominans yavaş yavaş e, çekilmeye başladı. Farkındaysanız dominans şöyle bir açalım. E, evet yavaş yavaş çekildi. Şu an bir tekrar düzeltme veriyor yukarı yönlü. E, bir daha çekilecektir. kırk yedi altmış dörde kadar tekrar e, ben düşeceğini düşünüyorum. E, retest olarak, ama genel tablo burada altcoin'lerin pek lehine değil. Ben şimdi altcoin'lerin lehine değil derken altcoin alınmaz demek olmuyor arkadaşlar. Tam tersine altcoin'ler eziliyor. Toplanabilecek en güzel zamanlardan birindeyiz belki de. Şu geçirdiğimiz birkaç ay boyunca, hani Ocak ayından itibaren hesaplayın üç ay. Bu üç ay gerçekten altcoin'ler için tam toplanmalık, akümüle edilmelik, yani biriktirmelik zaman. E, burada hani ben altcoin'ler ezilmesi sürekli kötü olarak nitelendiriliyor fakat yeni yatırımcı için, toplayan yatırımcı için bence önemli. Ee, özellikle piyasaya karşı güvensiz yatırımcı birazcık güven bekliyor. Bunu da Bitcoin sağladığı takdirde deli gibi bir para girişi altcoin'lere gözlemleyeceğiz diye düşünüyorum. Şimdi dilerseniz e, burada kazanan arkadaşları açıklayalım. E, geçtiğimiz videoda iki kişiye e, ödül göndereceğimi söylemiştim. İki tane kazanan, iki tane de yedek belirleyeceğiz. Önce kazananları belirleyelim. Daha sonrasında da e, burada yedekleri de belirleriz. Evet, yüz yetmiş tane arkadaşımız katılmış. Sürekli yorum yazmanız e, şansınızı artırmıyor arkadaşlar. Tamer Sarı e, ilk kazananımız oldu. Kendisi bana Twitter adresimden ulaşabilir. Açıklama kısmına bırakıyorum onu. E, özel mesaj atabilirsiniz Twitter'dan bana. Twitter'ınız yoksa Instagram'dan atabilirsiniz. Instagram'ınız da yoksa açıklamaları kontrol edin. Orada e, mail adresim var. Her, her koşulda bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Bugün bekliyor olacağım sizi. E, bir sonraki kazananımızı açıklıyorum şimdi de. Mustafa Dağıdır. İkinci kazananımız oldu. Kendisi yine resmi Twitter veya Instagram adresimizden bana ulaşabilir. Açıklama, açıklama kısmını videonun kontrol etsin. E, fake insanlara yazmayın arkadaşlar. Sahte yorumlara cevap vermeyin. Ben hiçbir şekilde iki yıldır bu kanalı sürdürüyorum. Hiç kimseden hiçbir para istemedim şu ana kadar. Sizden biri para istiyorsa engelleyin geçin. Şimdi de yedekleri belirliyoruz. Esvet Kurt e, yedek kazananımız oldu. Yine aynı şekilde kendisi bana ulaşsın.
Hayatın inşası da e, yedek kazanan oldu. Yine kendisi de bana ulaşabilir. Önümüzdeki süreçlerde bol bol e, bu tarz ödülleri dağıtacağım arkadaşlar. Çünkü e, trade'lerim şu anda güzel gidiyor. E, ve güzel gidince de sizinle de paylaşmak istiyorum. Bir nevi hobi alanı benim için bu kanal. E, sizlere de en azından bir faydam dokunsun istiyorum. Şimdilik bu kadardı. Önümüzdeki günlerde yine ödüller dağıtılacak. Hazır olun. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.